Günaydın Anikicim. Evet, nereye geldik? Bak insanlar kalkıyor. Ohayou gozaimasu.
Evet. Bugünkü mekanımız burası. Biz biraz geç kaldık ama burada çıkıyor.
Aniki burada içecek mi alıyoruz burada?
Burası şey, otomat. Parayı atıyorsun, içecekler var.
Evet. Burası erken geldiği zaman dinlenme yeri. Yoktu oğlum kimse. Oo, kahveler beleş 12.
Evet.
Evet, burayı bak unutmuştum. Bunlar sıcak su. Burada mikrodalga fırınımız var. Eğer bir şey getirirsen yapabilirsin. Var mı uyuyan?
Yok. Halı, bu altı şey.
Işığı nerede bunun?
Altına bacaklarınızı koyuyorsunuz.
Orası sıcak değil mi?
Evet, sıcak. Soba gibi yani. Klimamız var. Mitsubishi.
Burası mekanın beleş yeri. Yani erken gelince burada uyuyabiliyorsun, yemek yiyebiliyorsun, kahve içebiliyorsun. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun.
Işığı kapatalım.
İki tane odası var. Televizyon da var 12.
Japon tatamileri.
Evet. Ya bunlardan Türkiye'ye çok istiyorum ben ha. Alışıyor insan.
Evet.
El salla kameraya. Aa, kamera bizi.
Hello.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, banyomuz, tuvalet yok. İkisi de tuvaletmiş lan. Burada banyo vardı.
Banyo bu tarafta herhalde. Evet, burada buzluğumuz var.
Ha, burada buzluk var, evet. Bence buraya girmek yasak.
Balık tutam.
<laughs> Balık tutamazsak buradan çalarız. Orası kilitli mi? Değişik şeyler var. Buraya girmek bence yasak Aniki.
Büyük ihtimal hemen çıkıyoruz dışarı. Işık nereden kapatıyor mu?
Çıkıyoruz. Ayıp. Kapat kapat ışığı. Ya burada şey vardı, duş vardı. Ama onu duşu iptal edip tuvalet yapmışlar. Aniki bunun bir tanesi duştu.
Ya diğer tarafta şey var.
Evet, ikisi de tuvalet ha.
Diğer tarafta. Diğer tarafta şey,
Nerede? Ha, otelin içinde var.
evet.
Ha, doğru doğru.
Sigara içmek yasak tabii ki. Gidelim gemiye doğru artık yavaş yavaş. Saatlerimiz 3. Arabaların plakalarını anlat Anikicim. Neresi bu?
Izumi. Dur, o kadar yaklaşma oğlum, adam bakıyor.
Ya baksın. Bu ne?
Osaka. <clears throat> Izumi. Kobe. Benim memleketim. O toprağım.
Kobe senin memleket.
<laughs> Toprağım. O Nara.
Oo, bu araba güzelmiş ha.
<laughs> Nara.
Şş, Ferrari.
Nara'dan gelmiş bu lavuk. <laughs>
Allah.
Ama bu çok uzak yerden gelmiş. Ben de okuyamıyorum. <laughs>
Ben okurum şimdi onu. Okinawa.
Ya. <laughs>
<laughs> Olmadı mı?
Olmadı. Hiç olmadı.
Aniki burası otel. İstiyorsan burada kalabiliyorsun değil mi? Akşam yemeği yiyebiliyorsun.
Ryokan.
Oğlum bizim bak şeyi çektiler ha oradan.
Tabii canım.
Cooler box.
Burada buz veriyorlar.
Bir de şey Daisha veriyorlar.
İçeride şey var. Parayı ödeyip şey yapıyorsun.
Ha işte.
Numaranı alıyorsun.
Giriş yapıyorsun.
Gemide oturacağın yerde falan.
Aniki balıklar var burada bak.
Bu balık Kue.
Bir tane de burada var.
Japanese famous fish.
Ohayo gozaimasu minasan.
Herkeste maske var.
Bir tek bizde yok.
Evet.
Evet, maske takalım bence. Ayıp mı oldu acaba?
Getirmedim ki ama.
Aniki sen denize mi geldin, balığa mı geldin? Oğlum herkese baksana nasıl giyinmiş. <laughs> Bir de bize bak.
Bu popo donmaca.
<laughs> Vallahi herkes nasıl giyinmiş Aniki.
Evet.
Oo Aniki burada udon varmış.
Evet.
Udon yasan.
Para ödüyoruz. Bugün şey yaptık. Yolda geldiğimiz için gördüğünüz gibi yani plaja gelir gibi malzeme getirmedik. Kiralık olta yapacağız.
Hani o çok ünlü sepeti kullanacağız değil mi bugün?
Evet. Girelim bakalım. Herkesin maskesi var.
Burası Türkiye gibi. İşte o çok ünlü sepetlerin burada daha değişikleri var artık bu sefer.
Çok ağır ama.
Ama bunlar var sadece Aniki.
Yok.
İşte bu sepetlere koyacağız. Galiba bunlardan almamız lazım Aniki. Birer tane.
Daiwa'nın.
Daiwa. İsmail seversin sen Daiwa'yı.
Burada da marka olmayanlar var.
Şikake. Bugünkü hedefimiz Isaki. İsaki.
İsagi.
3 3 üçlü kancayla.
Burada iki takım var değil mi?
Evet, iki takım var. Üçlü yazıyor burada gördüğünüz gibi. İki set.
İki seti 500 yenmiş 12. 500 yen kaç lira yapıyor?
500 yen 120 ve 60 lira falan yapıyor yani bugünün kuruyla. Bugün
60-65 lira gibi yapıyor, evet.
Ha, bugünün kuruyla. Bugün Mayıs 24.
24 Mayıs. Aniki şuradan bir ateşini ölçer misin?
Ateşimizi ölçelim.
Ateşini yolla bana.
Ben de ölçeyim.
Mor alevler içindeyim bilmesen de.
Yalnız ölçeyim bakayım, ben daha azım senden.
Daha daha sokul bana.
Oraya
Aniki al şunu da benimkini de yaz ya.
İşo değil.
はい、いいです。
Burada adımızı, adresimizi yazıyoruz.
3000円。救命道具持ってるね。
Okey.
え、1万2000円やさかい。いや、救命道具持ってるね。
Burası dinlenme odası.
あれ、だいぶええ色してるで、中谷さん、大丈夫？あれ、足元気をつけてね。仕掛けも渡したね。差し餌大丈夫？持ってる？はい。日本来住何年ですか？
10年ぐらい。私10年、彼は20年。25年ぐらいかな。
何の仕事してるの？
私はザッカーさん。彼はトルコのノビルアイス売ってます。聞いたことある？トルコのノビルアイス。
ない。
<laughs> 美味しいよ。そうそうそうそう。食べたことある？ちょっとプロとかある。
三好さん。なんかメンバーシカードなんか持ってない？
今日は持ってきてないね。
私持ってるよ。
持ってる？今ある？
車にある。
あ、じゃあ持ってきてください。押しましょう。これ何て書いてる？
オルタッチ。
あ、オルタッチさんね。
じゃあ後で持ってきます。
オルタッチ。
あ、O ですか。
そう、
オルタッチさん。これは次。これは
アフメット。
アフと、あ、オルタッチさんとアフメットさん。
そうそうそう。いや、アフメット。そうそうそうそうそう。
もう一人の人の名前は？
私はオザユ。
オダ、あ、
オザユ。
オダユさんね。
はい、お願いします。
おザ。
オザユ。
こうですか。
そうそうそうそう。それそれそれ。
それはすごい。すごい。
わかりました。はい。あ、トルコですね。
トルコ、トルコ。
みんなトルコ人。
はい。 <laughs> じゃあ1万2000円ずつです。
はい。
それ仕掛けがね、これ1個ね、2個ついてます。
これプレゼントですね。
はい。じゃあ1万2000円ずついただきます。
はい、どうぞ。
はい。
これはいくらですか？
300円です。差し餌。
じゃあそれも。
これも2つお願いします。
1、2、3、こっちちょっと待ってね、これ。3000円やけど、これが餌もらうんですね。これ、300円ね。
はい。
はい。ちょっと待って、700円のお釣りと、
Anladım. Sen yap otur işini anlamadım. Ben 15 verdim.
これ700円。
O zaman bunu al.
Ha, bu benim, bir de bu benim.
あ、いしおれね、これ、一緒でね。OK
で、1万2000円で、あと300円ですね、これ。
これもどうぞ。
はい。はい。そしたら200円。これ200円。
はい。
と、そしてこれね、これでいいですね。
はい。あと、レンタルのやつもお願いしてたんだけど。
そう、電動ですね。電動は2000円です。
はい。電動と電動じゃないやつはどんな？
あ、手巻きやけどね、今もう電動です。
なるほどね。じゃあ、その電動で。
はい。電動はね、船長に言うて借りてください。
Ona göre.
ちょっと待ってね。
Okey. 2000円ずつでしょ？
あ、はい、もしもし。
Koydum ANİKİ buraya.
こうちゃんおはよう。10、11人です。
ANİKİ şu sepet verecekler bize ha.
はい、はい。
Yemede mi verecekler acaba?
これでいいですね。はい、お金も間違いないですね。
で、あと、あれは
Burada da şarap mı satıyorlar? Ne satıyorlar?
わかりました。
そして手仮面貸し出し無料やけど、落としたら3000円かかってきます。
OK。
ね、天秤と手紙とクッションのついてるやつ。
わかりました。
それで船で電動も船長に言うて借りてください。
わかりました。
はい。
船にあるこれ。
船で船長に言うて。
はい。
OK です。どうもありがとうございました。
救命道具持ってますか？
救命道具持ってる？
何9万？あ、私持ってる。
持ってる。持ってる。
彼は持ってない。
じゃあね、おうちのいいことないけども、どうぞ救命道具なかったら船に乗れませんのでね。
OK、OK。
ちょっと待ってな。
はいよ。
ANİKİ gel bak, burada bir sürü şey satıyorlar ha. Baksana baklavalara. Fıstıklı.
これなんじゃないけど、これ着ていってくださいね。救命道具ねないと乗れませんよ。
はいよ。
ありがとうございました。
クーラーに氷少し入れて船にね。
OK です。
台車もありますから。
あ、氷はここで入れるんです。
冷凍室の前で。
OK。ありがとうございます。
ANİKİ
ください。
40 kilo.
40 kilo pardon ha.
ですよ。
1.4 metre.
1.4 metre 40 kilo. Bu tam bir balığın tam aynı boyutunun resmedilmiş hali. Tam şu kadarmış yani. HS 15'te. Şimdi kaçtayız biz? 4'teyiz.
HS 15, Ben HS 13'te geldim.
Kaç sene önce?
Yani 2003.
2003 yılında falan tutulmuş bu balık.
10. ayın 27'si.
40 kiloymuş. 1.4 metreymiş.
Burada da kanca var. Bak bu kanca kanca.
Şu kancayı ben çektim biraz önce de.
Ona bak.
あ、おるたじさん、
Vay anasını, çok güzelmiş ya.
Orutachi.
おるたち、はい。
Oğlum benim elimde. Ortaççısan.
Alo.
<laughs> Kitay.
8 numara.
8. Oo, 8 iyidir.
8. Bu ne lan 8? Ne demek istiyorsun? Oy, ne demek istiyorsunuz siz?
<laughs>
Ha, bu da mı tesadüf? Ulan!
8.
Lan!
Beşiktaş diye 8 demek.
8 deme her şeyle.
Aç.
Uuu!
Ben seni çekeceğim videoyu. Şunu getireyim bir dakika. Biraz yaklaştırayım. Allah. Hani bol bol buz koy ha. Gider dönüşte lazım olacak. Elini koy.
Gözünü böyle yapsana.
Hani akıllı adam başka oluyor. <laughs> Ben mal gibi tek tek koymaya çalışıyorum.
İki kişiyiz.
Oğlum balık koyacak yer kalmadı. Tamam. Yeter. Daha buraya 100 tane balık koyacağız.
Şunu da koyayım mı?
Şunu. Dur benim yem aşağıda kaldı hadi neyse.
Çıkar.
Oğlum çok koydun ya. Çok koymadın mı?
Çok mu?
Bence abarttık ama hadi bakalım.
Tamam dur.
Atarız olmadı denize.
Yok dur.
Şunu bence kır.
Şu kırık var burada. Bak böyle.
Buz tuttuk deriz artık eve gidince. <laughs> Tamam hadi gidelim.
Okay. Let's go.
Bak şurası şu işte bu gemi. Biraz önce stickerlarını aldık ya.
Ha.
Bu işte.
Karı dedi ya daha şeyle götürün diye.
Evet dedi. Pembelime geldik. Pembe gemim.
Oo. Gel baba gel.
Gel babana gel. Gel babana gel. Of.
Lan.
Canım benim. Oy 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 oy. Oo. Sen de haklısın. Sen de haklısın. Oo, çok güzel yerine girmiş. Hayatta çıkmaz.
Şey var benim çantada ya.
Yok yani hani kurtulamaz. Babında. Oo. Ortadaki kancaya.
Oo, güzel kafa vuruyor bu. Hoppa.
Yani.
Gel bakalım dostum. 10 numara 5 yıldız. Aslanım benim. Yardım et. Yardım et.
Geliyorum. <laughs>
Tutamıyorum. Ya bana bak, burada şov yapıyorum, sen gidiyorsun tutuşa bakıyorsun ya.
<laughs> Pardon. Ben kafamda kamera olduğunu unutmuştum. <laughs>
Burada kendimi paraladım.
Vallahi kafada kamera olduğunu unutmuşum. Vay ANİKİ helal. Of of of. Bu ne be, bu ne be, bu ne be. Una una una. Oo.
Hoppa.
Oo.
Yes.
ANİKİ doldurdu yine. ANİKİ şov peşinde. Oo.
Sanki sana yetişemeyeceğim yani, o belli oldu da.
ANİKİ şov yapıyor. Of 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 of.
İşte burada. Gel buraya, kafanı getir. <laughs> Getir kafanı. Dur oğlum, sen iyi mi manyak? <laughs>
Kapatayım mı? Bari kendiminkini çekeyim o zaman. <laughs> Evet. Bir daha yem takıyoruz. En alttaki yemin yarısı duruyor. Bir de ortadakine taktık. Sıra sepeti doldurmaya geldi. Karidesleri dolduruyoruz. Gel bakalım. Aşağısı 54-55 metre. En aşağı indikten sonra bir 6-7 metre sarıp sepetteki yemleri çıkartıyoruz. Balık varsa orada geliyor kancalara.
Evet, artık son atışımız. Dolu dolu koyuyoruz karideslerimizi. Kancalarımızın ikisi zaten pelt oldu. Sadece en alt kanca çalışır durumda. İkisini dümdüz yaptı büyük balıklar. Buradan küçük karidesimizi alalım. Takalım.
Ve işte son şans. Bakalım 90'da çakacağız mı 90'a? Bir tane çalışır kancamız var 3 tanenin içinde. Şöyle yemlerimizi boşaltalım. Bekleyelim. Bekleyelim. Bir daha bir yem boşaltalım. Hadi dostum. İşte ve işte bu. İşte 90'da 90'a çakmak bu olsa gerek ama büyük bu galiba, kaçabilir her an. Aa! Hayır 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 hayır, sakın. Sakın sakın sakın. Son 25. 15. Şuraya oltamızı takalım. 5, 4, 3, 2, 1. Kapat. Gel bakalım. Hoppa, şunu koyalım şöyle. Gel bakalım 90. dakika golü. İşte bu. Evet, çok güzel yutmuşsun. Aferin. Nasıl çıkacak o şimdi oradan? Malzeme de yok. Kopartacağız. Kaç tane? Kaç tane var?
80 tane vardı.
Woohoo! Çokmuş. Başladı mı ilk temizlemeye?
Evet.
Helal. Helal helal.
Oh. Benim bile canım acıdı. Dur ben eldiven takıp geliyorum hani sana yardım. Eldivenle daha hızlı olur.
Arkadan bir tane daha aldım o zaman ben de.
Burada en son uskumru temizlemiştik hani ki.
Evet.
Ya ben bir tane tay temizledim. Ondan sonra. Bir de küçük ufacık bir orkinos. Ya bundan büyüktü tabii de.
E bunun çöpünü nereye atacağız amına koy?
Ha?
Tamam, bunun içinde yumurtalar var. Aa.
Oh, havyara bak.
Ah, siktir. Bunlar da çok lezzetli oluyor var ya. Bence içini temizlemesek mi?
Ben yemem onları ya. Bilmiyorum nasıl yapıldığını.
Çorbasını yapacağız. Bunun çöpleri nereye atacağız? Balığın çöplerini.
Şimdilik onun içine at, sonra şey yapar mıyız acaba, ne bileyim ben. Nasıl yapıyorduk ki onları? Şuradaki çöpe atıyorduk galiba. Bir yerde çöp vardı burada ama hep. Hani ki bizden başka da kimse gelmedi temizlemeye.
Ha.
Çabuk gelelim derken.
Ya adamları kolladım geçtim ama koyayım balıkları elimde.
<laughs> Bu da çok havyarlı elimdeki. Havyarlı diyoruz ama bunları tutma sezonu yani, değil mi? Hep mi yumurtluyor bunlar acaba?